Şu tarafa bakın.
Yok orada.
Yola çıkmış olmasın. Nerede Zeynep? Nasıl kaybettin ya? Hemen kurtaralım. Aç aç aç. Aç.
Tavşan hasta. Aldanırım.
Eray, Aren çok uzağa gidiyorsunuz. Gelin buraya. Çok uzağa gidiyorsunuz. Bak yine gözden kayboldular. Zeynep biraz baksana, ben çok yoruldum ya. İki dakika idare et.
Hadi gelin.
Ama çok uzağa gitmeyin çocuklar. Zeynep ayrılma yanlarından. Ne oldu Zeynep?
Ya bana, bunlar hiç durmuyorlar ya.
Nereye gittiler ama gözden kayboluyorlar bak.
Sürekli, evet sürekli kaçıp duruyorlar. Ben nasıl bakacağım?
Git git yanlarından git. Ay tamam ben de geliyorum Zeynep. İki dakika bakamadın iki tane çocuğa ya. İki dakika Zeynep.
Hayır yani.
Dur ben de geliyorum, bekle. Çocuklar gelin buraya. Aren o taraflara gitmeyin, gelin bakayım. Eray sen de gel bakayım. Bak uzağa gidiyorsunuz. Çok uzaklara gitmeyin diyorum.
Buraya gel.
Nereye gidiyorsunuz çocuklar?
Girmeyin.
Nereye? Eray havuza giremezsiniz.
Kayıp düşersiniz.
Aren gel bakayım buraya. Ya hiç durmuyorlar. Gelin buraya. Gelin buraya.
Eray çok hızlı koşma Eray.
Eray gelin buraya. Kaybolacaksınız şimdi.
Düşeceksiniz.
Anneciğim gel bu tarafa gel. Aren. Aren bu tarafa gel. Aren artık beni koşturacaksın Aren. Gel buraya. Gel bakayım buraya. Ay Aren kaybolacaksın, gel. Aren. Aren yola çıkacaksın. Nereye gittin Aren? Aren nereye gittin? Anneciğim gel buraya. Sakın yola çıkma bak çok araba var. Gel buraya. Yanıma gel anneciğim. Aren gel bakayım yanıma. Aren yanıma gel. Aren gelir misin yanıma? Şu elimi tut anneciğim lütfen. Gel buraya. Gel. Gel aşkım. Aren lütfen gel. Zeynep Eray nerede? Zeynep Eray yok. Aren neredeler? Ha Zeynep buradasın.
Eray'ı bulamıyorum.
Eray nerede? Ne?
Bulamıyorum.
Nerede?
Ya yok, kaçtı kaçtı.
Zeynep ne demek bulamıyorum? Zeynep nasıl bulamıyorum ya?
Koştu kaçtı.
Aren buraya gel, Eray yok. Eren yanında mıydı? Ağaçların arkasına bak Zeynep.
Eray. Burada yok.
Zeynep ağaçların arkasına bak. Şuradaydı Aren biraz önce. Ama Eray yoktu. Aren gel. Aren Eray yok. Ne yapacağız? Nerede? Şu tarafa bak.
Yok orada.
Yola çıkmış olmasın. Nerede Zeynep? Nasıl kaybettin ya? Aren sen de gel buraya bak. Sen de gel bak şimdi sen de kaybolacaksın. Çabuk yanıma gel. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Eray yokmuş Aren. Hiçbir yerde yok. Zeynep ne yapacağız şimdi? Ne diyeceğiz? Baban annene ne diyeceğiz Zeynep? Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Her yere baktık, her yere baktık. İnşallah yola çıkmamıştır.
Ben yola bakacağım.
Zeynep, Zeynep dursana be. Aklıma bir şey geldi. Bir gelsene. Dur ağlamayı bırak. Bir panik yapmadan düşünmemiz lazım Zeynep. Aklıma benim bir şey geldi ama mantıklı mı bilmiyorum.
Ne?
Şimdi eve bakınca geldi aklıma. Eve gitmiş olabilir mi?
Tek başına mı?
Eve git bilmiyorum ki. Tek başına da gidemez. Karşıya geçemez bir kere. Ne yapsak? Eve bir baksak mı?
Olsun yine de bir bakalım.
Eve bakalım, olmazsa polisi arayalım Zeynep.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Aren eve gidiyoruz gel. Eray eve bakacağız bir de, gel buraya.
Çabuk olalım çocuklar. İnşallah evdedir. Koş koş koş. Zeynep koş. Aren koş. İnşallah evdedir bakalım. Nereye gitmiş olabilir bu çocuk? Çok merak ediyorum. Nerede acaba? Kim götürdü? Hemen açalım kapıyı. Ay, ay açamıyorum. Panik oldum şu anda. Ha, açıldı açıldı açıldı. Koşun çocuklar içeriye. İnşallah buradadır. Koşun koşun koşun. Koş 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 Zeynep koş. Eray!
Eray.
Nerede bu çocuk?
Eray.
Orada mı Zeynep?
Yok.
Salona bakalım. Aren nereye gitti? Abi ses geliyor oradan.
Burada burada.
Orada mı? Buraya nasıl geldi? Eray buraya nasıl geldin? Eray inanmıyorum. Hem de elin kolun bağlı bantlamışlar. Nasıl oldu bu? Hemen kurtaralım. Aç aç aç. Aç. Ellerini açın, ellerini açın. Eray nasıl geldin? Kim getirdi? Ay yavaş, panik olmayın çocuklar şuradan. Yavaş yavaş yapın. Eray nasıl oldu bu? Biz aşağıda seni arıyoruz saatlerdir. Durun çocuklar durun. Yardım edeceğim ben. Şöyle. Şuradan. Makas getirin makas.
Makas.
Hemen makas getirin. Şuradan elini çıkar Eray. Şuradan da çıkar. Eray nasıl oldu anlat bize. Kim kaçırdı seni Eray?
Cep teyze. Cep teyze beni kaçırdı.
Kaçırdı mı? Peki balkona nasıl getirdi?
Büyü yaptı.
Büyü mü yaptı? Büyüyle seni buraya mı getirdi cadı teyze? Hii, İnanmıyorum ya, makas bulamadın mı?
Evet.
Ve de bantlamış.
Hayır.
Zeynep duydun mu? Büyüyle gelmiş buraya. Biraz önce şu parktaydın sen. Parkta oynarken aradık taradık yoksun. Buraya mı gönderdi cadı teyze seni?
Eray, ellerimi İnanmıyorum.
Eray çok korktuk, çok korktuk.
Bir saattir seni arıyorum.
Cadı teyze hiç rahat durmuyor. Arene de hep böyle yapıyor. Çıkarın çocuklar, az kaldı, çok az kaldı. Şuraya kafanı geçir buradan. Tamam kurtuldun, kurtuldun.